Merhaba sevgili Başaklar. Nisan ayında da e, geçen aydan beri ilgilendiğiniz para konuları, borçlar, alacaklar, ödemeler e, sizi meşgul edebilir. E, tazminat e, alacak şeklinde beklediğiniz bir para varsa dört Nisan'dan sonra gelebilir. Borcunuz varsa ya da para konularıyla ilgili bir disipline girmek istiyorsanız e, bu ay on iki Nisan'da doğacak yeni aydan sonra uzun vadeli planlarınızı yapabilirsiniz. Bu güçlü yeni ay size miras, burs gibi kaynaklardan para da getirebilir. Çözülemeyen miras konuları varsa, alacak davanız varsa bu yeni aydan sonra tekrar bu konuların üzerine gidin. İnisiyatif alın ve harekete geçin. on dört Nisan'dan sonra havanız tamamen değişecek ve hayatınıza değişiklikler getirmek için harekete geçebileceksiniz. Yabancılarla ilgili konular gündeminize girebilir, ilginizi çeken, hoşunuza giden konularda eğitim alabilirsiniz. on dokuz Nisan'dan itibaren çok uzak olmasa da seyahatleriniz olabilir, işinizi büyütmek için girişimlerde bulunabilirsiniz. Geçen ay dört Mart'tan beri işinizde var olabilecek yoğunluk yirmi üç Nisan'dan sonra sona erecek. dört Mart'tan beri kariyer, iş konuları sizi çok meşgul etmiş olabilir. Ee, bazı başaklar iş konularında kopuşlar, ani değişiklikler yaşamış olabilir. İşinizde artık iki yıl boyunca geçtiğimiz ayda yaşadığınız yoğunluk kadar yoğunluk yaşamayacaksınız. yirmi üç Nisan'dan itibaren sosyal anlamda daha aktif olabilirsiniz. Birçok davet alabilirsiniz. İşinizde ekip olarak yapılan bir işin parçası olabilirsiniz. yirmi yedi Nisan'da doğacak Akrep Dolunay'ında yakın çevrenizden kardeş, yakın akraba ya da yakın arkadaş gibi kişilerle anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Bu dolunayda duygular yüksek yaşanacağı için sakin kalmaya çalışın. Farkında olmadan sözlerinizle insanları kırabilirsiniz. Bu nedenle dikkatli olmaya çalışın. Sevgili Başaklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.